Düzce Belediyesi şehir merkezi ve çevresinde başlayan, ilerleyen saatlerde etkisini artıran kar yağışına karşı çalışmalarını başlattı. Vatandaşların mağdur olmaması amacıyla vakit kaybetmeden silme ve temizleme işlemine başlayan ekipler ana arter yollar ve kaldırımlarda çalışmalarına devam ediyor. yetmiş kişilik ekip sahada temizlik çalışması yaparken yüz otuz kişiden oluşan ekip de çöp toplama işini görev alıyor. Fen İşleri, Destek, Zabıta, İtfaiye, Temizlik İşleri, Ulaştırma, Su ve Kanalizasyon ile ilgili müdürlükler bünyesinde oluşturulan ekipler yirmi dört saat esasına göre nöbet tutuyor. Kalıcı Konutlar ve Konuralp gibi yüksek kesimler başta olmak üzere şehir merkezinde de yaya trafiğinin yoğun olduğu yerlerde kaldırımdaki karları temizleyen ekipler mağduriyet yaşanmaması konusunda da vatandaşları uyardı. İlgili müdürlüklerden yapılan açıklamada şehir merkezi ulaşım sisteminde aksamalar yaşanmaması konusunda toplu ulaşım araçlarının tercih edilmesi gerektiğine dikkat çekti. Kar yağışının devam ettiği sürece ekipler çalışmalarını sürdürecek.